Bir tane tıklayalım.
Evet arkadaşlar, bugün karşınızdayım. Yeni bir video. Bugün görmüş olduğunuz gibi annem bana bugün doğum günüm. Annem bugün bana babam ve kardeşim birleşip bana bir tane org almışlar. Bakın şunun güzelliğine. Ne kadar büyük. Bunun adı Jibin MK 1261. Çok güzel ayarlama tuşları falan var. Şuradan kapatma tuşu var ve en beğendiklerimden biri bir tane mikrofonu var. Şarjla çalışabiliyor. Pili de var. Biz şarjla tercih ettik. Bakın şöyle kağıt. Nota kağıtlarını koymak için. Bakın şurada notlar var. Bakın göstereyim. Bakın şurada. Mesela R7 diyelim. Ve sesini yükseltelim bir saniye.
Arkadaşlar benim en çok sevdiğim şu.
Bakın. Böyle bunlardan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada stop var. Herhangi bir şey başlattığınızda yapabiliyorsunuz. Şimdi size şimdi en sevdiğim piyanoları çalacağım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada şuradaki red tuşundan kaydedebiliyorsunuz.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Şu an ben çalmıyorum. Şimdi Görkem şuradaki rec tuşundan kayda aldı. Sonra şuradaki play S'ye basınca kayıt oynamaya başladı. Burada şuradası yanıp sönmüyor arkadaşlar. Ama kamerada öyle görünüyor. Neden anlamadım. Neyse. Bakın şurada ufak ufak şeyler var bakın. Davul var mesela. Bakın ufak. Diğerine. Bu daha çok bateri gibi. Bu çan, şu iki sayılabilirsiniz. Bunu da biliyorsunuz. Bu da hani şu altta durur ya. Daba duba duba da daba duba duba da, onun gibi bir şey. Bu zil. Bir çubukla vurursunuz çalar. Bakın. Bu alkış. Bu da çıngırak. Yani görüyorsunuz. Bakın şurada tempoyu arttırma tuşu var. Arttırma, azaltma. Şurada sesi azaltıp çoğaltma var. Bakın şurada şu an gözüküyor bakın. Bakın indiriyorum.
Bu arada arkadaşlar ses yanıp sönmüyor.
0.
Niyeyse öyle oluyor kamerada.
Bakın en fazla 15 oluyor. Gördünüz. Arkadaşlar bugün size bir şarkı çaldım. Hadi bir tane daha çalayım sizin için. Ben de aslında tam olarak ustası değilim ama elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Ustası değilim ama yapıyorum işte. YouTube'dan, Google'dan ve tabii ki kanalımdan siz de bunları öğrenebilirsiniz. Kerem Seval Tümer, Osman Tümer ve Kerem Görkem Tümer kanalına abone olun.
İzlemiyorsanız da beğenin.